Sesli Köşe'den herkese merhaba. Köşegene hoş geldiniz. Bugün 1 Ocak 2026. Yepyeni bir yılın ilk sabahı. Şimdi önümüzde yazarların bugünkü gündemi masaya yatırdığı bir dizi makale var. Bu yazıları incelerken aslında tek bir büyük sorunun peşine düşeceğiz. 2026'da yaşadığımız bu sıkıntılar bildiğimiz eski sorunların bir tekrarı mı, yoksa ekonomide, siyasette, hatta kendi zihinlerimizde kökten yeni dertlerle mi yüzleşiyoruz? Gelin bu sorunun cevabını birlikte arayalım.
Bence işe en temel soruyla başlamak lazım. Nasılsın? Yazarlar da 2026'ya bu soruyla giriyor ve anlaşılan cevap pek parlak değil. Mesela Ümit Zileli geride kalan yılları tarif etmek için çok ağır bir benzetme kullanmış, üzerimizden silindirle geçen yıllar diyor. Yaşam sevincimizin kuytulara saklandığı, her yıl daha da yoksullaştığımız, kadın cinayetlerinin tavan yaptığı, sürekli yeni hapishanelerin açıldığı bir tablo çiziyor.
Bu silindirle ezilme hissi kulağa çok tanıdık geliyor. Sanki toplum olarak kolektif bir yorgunluk var üzerimizde. Zileli'nin yazısındaki o cümle, gülmenin, sevincin, mutluluğun ne menem şeyler olduğunu unuttuk, unutturdular. Yani bu ruh halini bundan daha iyi ne özetleyebilir ki? Ama sonra bir umut kapısı da aralıyor. Her birimizin oyu bir anahtardır. Birleştiğinizde çelikten kapıları bile eritecek güce sahiptir, diyerek bir çıkış yolu da işaret ediyor aslında.
Kesinlikle Zileli'nin bu isyan dolu öfkesi Melih Aşık'ın yazısında bir keşke listesine, bir nevi iyileşme reçetesine dönüşüyor. Aşık 2026 için bir dilek listesi sıralıyor ama bu liste aslında nelerin eksik olduğunun bir dökümü gibi. Adalet, hukuk, ahlak, erdem, vicdan gibi kavramların yüceldiği bir yıl diliyor. Çocukların okula aç gitmediği, insanların sabaha karşı boş yere gözaltına alınmadığı bir yıl istiyor.
Bunlar aslında bir ülkenin normali olması gereken şeyler, değil mi? Ama artık birer dilek haline gelmiş.
Tam da bu. Artık birer dilek.
Ve listesinin sonundaki o küçük ama anlamlı detay çok etkileyici geldi bana. İstanbul Moda'daki All Saints Kilisesi'nde Noel yortusunda bandonun İzmir'in Dağları Marşı'nı çalması. Bu, farklılıklarımıza rağmen bir arada yaşama arzusunun ne kadar güçlü olduğunu gösteren sıcakçık bir an. İşte bu umut veren anın tam karşısında Deniz Zeyrek'in anlattığı başka bir an var ki aradaki uçurum insanı sarsıyor.
Gerçekten de sarsıcı bir karşılaştırma. Zeyrek bizi 1985 yılına Kars Susuz'da bir yatılı okula götürüyor. Yoğun kar fırtınası yüzünden evlerine gidemeyen öğrenciler okulda mahsur kalıyor.
Ve okul yönetimi o çocuklara aile ortamını hissettirmek için kantinde sürpriz bir yılbaşı eğlencesi düzenliyor.
Ne kadar güzel bir hareket.
Çok.
Zeyrek, evimize gidememiştik ama aile ortamı hissi yaşatan bir gecede bulmuştuk kendimizi diyor. O soğuk kış gününde ortaya çıkan bu insani sıcaklık.
Ve sonra Zeyrek bu anıyı alıp bugüne getiriyor. Ankara Milli Eğitim Müdürlüğü'nün okullara gönderdiği o malum genelgeyi hatırlatıyor. Hani kültürümüze uygun olmayan yılbaşı etkinliklerine yer verilmemesi. O dayanışma ruhundan, o insani sıcaklıktan bu yasakçı zihniyete nasıl geldik? Zeyrek'in kurduğu son cümle ise adeta bir tokat gibi. Yaluma'da polislerimizi şehit eden IŞİD'ciler de ülkemizde yılbaşı kutlanmasın istiyordu.
Bu meselenin ne kadar derin olduğunu gösteren çok ağır bir itham.
Peki bu kadar acı, öfke ve hasretin ortasında insan nasıl ayakta kalır? Bülent Usta bu soruya kafa yoruyor ve ortaya çok ilginç bir kavram atıyor. Neşeli yas. Bu kavramı ilk duyduğumda bir durup düşündüm. Neşeli yas. Yani acıyı inkar etme ama onun esiri de olma.
Evet.
Acının hayatındaki tek duygu olmasına izin vermeden yaşayabilme sanatı. Ustaya göre yeni yıl kutlamaları gibi ritüeller zamanı yenemez, yalnızca zamanın altında ezilmemize kısa bir ara verir.
Neşeli yas, bu iki kelimeyi bir arada hiç duymamıştım. Ne demek istiyor tam olarak? Acıyla neşeyi aynı anda yaşamak mümkün mü?
Ustaya göre bu mümkün ve hatta gerekli. Bir de tanıklık etmenin önemine vurgu yapıyor. Nick Hornby'nin bir romanından alıntıyla, tanıklık yıkıcı yalnızlığın panzehiridir, diyor. Özellikle de yaşadığımız bu post-truth iklimde. Hani şu hepimizin kendi gerçekliğine inandığı, objektif gerçeklerin pek de öneminin kalmadığı dönemde. Birbirimizin gerçeğine tanıklık etmeyi bıraktığımız an herkes kendi iç sesine mahkum kalıyor. Bu yüzden ustanın 2026 dileği ortak gerçeklik duygumuzun güçlendiği bir yıl olması.
Bu ortak gerçeklik duygusunun paramparça olduğu hissi sadece felsefi bir tartışma değil, değil mi? En somut halini belki de cüzdanımıza baktığımızda görüyoruz. İnsanlar sistemin adaletsiz olduğunu hissediyor ve Murat Muratoğlu'nun verdiği örnek bu hissin nedenini çok net açıklıyor.
Hem de nasıl? Muratoğlu, yurt dışından getirilen bir telefona kendi fiyatından daha fazla kayıt ücreti istenmesini düpedüz terbiyesizlik olarak tanımlıyor. Rakamlar gerçekten akıl almaz. 2026 itibariyle IMEI kayıt ücreti 54.258 lira olmuş. Düşünün, siz Amerika'dan 47.250 liraya bir iPhone 17 Pro alıyorsunuz.
Evet.
Devletimiz ise o telefona sadece IMEI kaydedildi yazısını eklemek için sizden 54.257 lira istiyor.
İnanılır gibi değil. Üstelik bunun 13-14 yıl önce sadece 100 liralık sembolik bir ücret olduğunu hatırlatıyor.
İşin daha da absürt tarafı, bu kadar para ödediğiniz telefon 3 yıl boyunca sadece sizin adınıza kayıtlı bir hatla çalışabiliyor, satamıyorsunuz. Muratoğlu'nun bu duruma taktığı isim de harika. Telefonla imam nikahı kıymak.
Çok iyi.
Sonunda da bir meydan okuması var. Önünüze dünya haritasını açın, bana vatandaşına bu tarifeyi, bu zulmü uygulayan ikinci bir ülke daha gösterin.
İşte bu tek bir kalemdeki absürtlük Damla Doğan Tuncel'in yazısında daha büyük bir resme oturuyor. Tuncel, 2025'in faturasının çift yönlü olduğunu söylüyor. Aynı anda hem cebimizi hem de özgürlüğümüzü boşaltan bir yıl. Ve vergi uzmanı Ozan Bingöl'den aktardığı rakamlar bu cüzdan boşalmasının boyutunu gözler önüne seriyor. 2026'da saniyede 495.658 lira vergi ödeyeceğiz. Toplamda 15.6 trilyon lira.
Peki bu devasa vergi nereye gidiyor? Muratoğlu'nun anlattığı örnekteki gibi anlamsız yerlere mi?
Tuncel'in yazısındaki en can alıcı nokta da bu. 2026'nın bütçe açığı 2.7 trilyon lira. Faiz ödemesine kadar o da 2.7 trilyon lira. Yani diyor ki Tuncel, vatandaş vergiyi ödüyor ama bu para dönüp dolaşıp faize gidiyor. Burada ilginç olan şey sadece vergilerin yüksekliği değil, ödenen verginin amacının vatandaşa görünmez hale gelmesi. Bu da güvensizliği körüklüyor. Tabii fatura sadece cüzdana kesilmiyor. Tuncel, bir de sesinden ödeyenler vardı diyerek hak ihlallerine de dikkat çekiyor ve şu tespiti yapıyor: bu ülkede artık kimse bedel ödemeden yaşamıyor, yalnızca hangi bedeli ödeyeceğini seçiyor.
Kamu kaynaklarının nasıl kullanıldığı meselesi de bu güvensizliği besliyor sanırım. Saygı Öztürk'ün anlattığı bir olay var ki insanın ağzı açık kalıyor. Tarım Kredi Kooperatiflerinin Yozgat'taki 4500 başlık devasa çiftliği bir internet sitesinde sarı sayfa ilanıyla satışa çıkarılmış. Stratejik bir kamu varlığının ikinci el araba satar gibi ilana konulması.
Gerekçe daha da ilginç, bir yönetici, Trakya'dan büyük bir arazi aldık, orada kendi hayvan ırkımızı üreteceğiz, onun için paraya ihtiyacımız var diyor. Öztürk bu olayın sadece bir mülk satışı olmadığını, ülkenin tarım ve hayvancılık politikalarının resmi olduğunu söylüyor. Yani plansızlığın, günü kurtarma çabasının bir özeti adeta.
Tüm bu tablonun sonunda Akif Tekin'in vardığı bir sonuç var. Ortada öyle bir denklem kurulmuş ki ne işçi memnun, ne işveren, ne de işsiz. Türk İş'in verilerine göre 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı 30 bin lirayı aşmış. Yine asgari ücret ne kadar? 28.750 lira. Yani daha cebe girmeden açlık sınırının altında. İşçi mutsuz.
İşveren mutlu mu?
Beki, patron Murat Ülker'in serzenişini aktarıyor. Asgari ücretin brütü 777 dolar ama işverene maliyeti 930 dolar. O da maliyetlerden şikayetçi. Sonuç Beki'nin dediği gibi çalışan da memnun değil, çalışmayan da. İşsizle işçi şikayetçi de işveren mutlu mu? Onlar da mutsuz. Herkesin kaybettiği bir denklem nasıl kurulabilir? İşte bu sistemin temelden sorgulanmasına yol açıyor.
Sistemin bu kadar sorgulandığı bir ortam, kaçınılmaz olarak kurumlara yönelik güvensizlik krizini de beraberinde getiriyor. Özellikle de sistemin sigortası olması gereken adalet mekanizmasına. Barış Terkoğlu'nun kendi yaşadığı bir olay üzerinden anlattıkları, bu güvensizliğin ne kadar kişisel ve can yakıcı olabildiğini gösteriyor.
Gerçekten de öyle. Terkoğlu, yapay zekayla kendi adı ve görüntüsü kullanılarak üretilen sahte dolandırıcılık videolarını savcılığa şikayet ediyor ve aldığı cevap inanılmaz, kovuşturmaya yer yoktur. Savcılığın gerekçesi ise şu: müşteki dolandırıcılık suçunun mağduru değildir. Yani özetle sen dolandırılmamışsın, başkası dolandırılmış, sana ne diyorlar.
Bir dakika. Peki kendi görüntüsünün izinsiz kullanılması, o da mı suç değil?
Savcılığın yorumu daha da akıl almaz. Diyorlar ki tanınan bir gazeteci olduğun için fotoğrafının kullanılması kişisel verinin ihlali sayılmazmış. Terkoğlu'nun isyanı da tam bu noktada başlıyor. Bana karşı ceberut olan hukukun dolandırıcılara karşı böyle güzel, böyle tatlı, böyle minnoş kullanıldığını görmek pes dedirtti ve çok ağır bir tespitte bulunuyor. Zira yargı milletinin sırtındaki yük haline geldi.
Bu bireysel ve sarsıcı deneyim, Elif Çakır'ın yazısında daha genel bir soruna, topyekün bir kurumsal çürümeye işaret ediyor. Çakır, Adli Tıp Kurumu'nun Saadettin Saran olayındaki çelişkili test sonuçlarından hasta mahpuslara cezaevinde kalabilir raporu vermesine kadar bir dizi örnek sıralıyor ve o can alıcı soruyu soruyor. Şimdi hangisine inanacağız?
İnanmamasının bedelini de bütün halkın ödediğini söylüyor. Sonuç olarak kamuoyu araştırmalarına göre bugün ülkemizde her 3 kişiden birinin devlet kurumlarına güvenmediğini belirtiyor. Bu bir toplum için alarm zili demek.
Bu güvensizliğin, bu çürümenin kökeninde yatan sorunuysa Ülkü Sarıtaş tek bir kelimeyle özetliyor. Liyakat. Yani işi ehline verme prensibinin yok edilmesi. Üniversitelerde rektör çocuklarına özel kadrolar açılması gibi örnekler veriyor.
Hatta bir milletvekilinin bu tür atamalar için utanmıyoruz, gurur duyuyoruz dediğini hatırlatıyor ki bu durumun ne kadar normalleştiğini gösteriyor.
Bu noktada MHP'nin Liyakat Kurulu kurulması önerisini de masaya yatırıyor. Fikir olarak kulağa hoş gelse de Sarıtaş şüpheci. Liyakat kurumu kurulsa bile işlevsel olacak mı diye soruyor. Anayasa Mahkemesi kararlarının bile tanınmadığı bir ortamda yeni bir kurulun tek başına çözüm olamayacağını ima ediyor. Yani sorun kurulların yokluğu değil, kurallara uymama zihniyeti.
Peki, tüm bu iç karartıcı tablo sadece bize mi özgü, dünyanın geri kalanında her şey yolunda mı? Esfender Korkmaz'a göre hayır. Hatta o, küresel bir akıl tutulması yaşandığını söylüyor.
Ve bunu somut verilerle destekliyor. Freedom House'a göre 2004'te dünya nüfusunun %44'ü özgür ülkelerde yaşarken 2024'te bu oran %20'ye düşmüş. Economist'in demokrasi endeksi 10 yılların en düşük seviyesinde. Bu gerilemenin aktörleri olarak da Trump'ın istediğimi yaparım anlayışını, basını halkın düşmanı ilan etmesini, Putin'in ise Ukrayna işgalini özel askeri operasyon diyerek savaşı normalleştirmesini örnek veriyor. Diktatörlerin pazarladığı güçlü lider istikrar getirir yalanının artık yaşanarak görüldüğünü söylüyor.
Bu küresel siyasi krizin ekonomik modellere de yansıması kaçınılmaz herhalde. Ergin Yıldızoğlu tam da bu noktaya parmak basıyor ve neoliberalizmin öldüğünü, yeni bir model arayışının başladığını anlatıyor. IMF ve Dünya Bankası için hazırlanan bir rapordan bahsediyor ve rapor Gramsci'nin o meşhur sözüyle başlıyor. Eski dünya ölüyor, yeni dünya doğmaya çalışıyor, şimdi canavarların zamanıdır.
Yıldızoğlu'na göre 2008 kriziyle birlikte neoliberalizm hem verimliliğini hem de meşruiyetini kaybetti. Artık kriz geçici bir durum değil, iklim krizi, borç krizi ve eşitsizlik krizinin iç içe geçtiği kalıcı bir varoluş koşulu haline geldi. Bu yüzden yeni modelin hedefi sadece fiyat istikrarı değil, iklim direncini artırmak ve toplumsal eşitsizlikleri azaltmak gibi yapısal dönüşümler. Bu da IMF ve Dünya Bankası gibi kurumların rollerini temelden değiştiriyor.
Nasıl bir değişim bu? Basitçe anlatmak gerekirse.
Şöyle bir benzetme yapabiliriz belki. Eğer eski IMF sürekli bütçe kesintisi talep eden, az ye, çok koş diyen katı bir kişisel antrenör gibi ise, bu yeni önerilen rol daha çok dünyanın yenilenebilir enerji gibi uzun vadeli sağlığına yatırım yapmasına yardım eden bir finansal danışmana benziyor. Bu kısa vadeli kemer sıkmadan uzun vadeli kolektif yatırıma geçişi hedefleyen devasa bir felsefe değişikliği.
Siyaset, ekonomi, tüm bu büyük değişimlerin ortasında bir de dijital kültürün zihnimizde ve dilimizde yarattığı bir deprem var. Güney Öztürk bu konuya bakarken çok çarpıcı bir tespit yapıyor.
Diyor ki, 10 yıl önce dijital dünyanın kelimeleri neşeliydi. Selfie, emoji, hashtag gibi.
Bugünün kelimeleri ise endişe verici. Rage bait yani öfke tuzağı, brain rot yani zihinsel yıpranma, hallucinate yani yapay zekanın uydurduğu gerçeklikler. Öztürk, Türk Dil Kurumu'nun 2025 için seçtiği dijital vicdan kelimesinin de tam bu ahlaki duruş ihtiyacına işaret ettiğini söylüyor. Artık bir bilgi çağında değil, algoritmik duygular çağında yaşıyoruz. Algoritmalar doğru olanı değil, size daha fazla hissettireni ödüllendiriyor. Bu yüzden de öfke, nefret gibi duyguları körükleyen içerikler daha çok yayılıyor.
Yani teknoloji artık sadece bir araç değil, duygularımızı yöneten bir güç haline geldi.
Tam olarak bu. Öztürk'e göre asıl kırılma noktası şu cümlede gizli. Dil, teknolojiyi anlatmaktan vazgeçip insanı anlatmaya başladı. Bu, dijital dünyanın bize vaat ettiklerinden çok bizden aldıklarının yani bedellerinin konuşulduğu yeni bir döneme girdiğimizi gösteriyor.
Evet, 2026'nın ilk gününde yazarların merceğinden yansıyanlar böyle. Cebimizdeki yangından adalet arayışımıza, sarsılan kurumlardan değişen dünyaya ve nihayetinde dijital dünyanın zihnimizde yarattığı fırtınalara kadar uzanan bir yolculuk yaptık. Görünen o ki yeni yıl eski sorunlarla ama yepyeni ve daha karmaşık sorularla başlıyor.
Bugün ele aldığımız tüm bu yazılar belki de 2026 için tek bir büyük sorunun altını çiziyor. Güney Öztürk'ün bahsettiği o dijital vicdan ihtiyacı acaba sadece teknolojiyle mi sınırlı? Belki de asıl ihtiyacımız olan Elif Çakır ve Barış Terkoğlu'nun işaret ettiği gibi kurumsal bir vicdan, Akif Beki'nin anlattığı denklemde eksik olan ekonomik bir vicdan ve Esfender Korkmaz'ın küresel ölçekte aradığı siyasi bir vicdandır. Sanki vicdanı yitirdiğimiz her alanda güveni de yitiriyor gibiyiz. 2026 bu güveni yeniden inşa etme yılı olabilir mi?
Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? 2026'ya girerken sizin en önemli gündeminiz ne? Bu konular hakkında aklınıza takılanları, kendi gözlemlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Köşegen her gün Sesli Köşe'de. Bizi Spotify, Apple Podcast ve YouTube üzerinden dinleyebilirsiniz. Bölümlerimizi kaçırmamak için kanal bildirimlerini açmayı, programımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.